Şu an bulunduğumuz yer Van'a 4 kilometre mesafede bulunan Urartuların yapay barajı. Burası geçen sene nazaran bayağı bir su eksilmesi olmuş. Geçen sene bayağı bir su vardı burada. Hani biz geçen sene geldiğimizde suyun etrafından dönüp ilerideki baraj kısmından yola iniyorduk. Yani buradan geçmemiz mümkün değildi. Ağaçlar falan hiçbir yer gözükmüyordu. O kadar ki su vardı. Zaten biz bu videoyu yayınladığımız zaman yukarıya direkt eski görsellerini bırakacağız. Orada da siz de detaylı bir şekilde anlayacaksınız. Yani bu sene hiç su yok. Ciddi manada bir kuraklaşma söz konusu.
Değerli arkadaşlar, öncelikle herkese tekrar merhaba. Bugün de yine Van'ın 4 kilometre mesafesinde Keşiş Gölü'ne giderkenki yol üzerinde olan Urartu Barajı diye adlandırılan ancak Kürtçe ismi Golaton denilen bir yerdeyiz. Geçen seneye kadar burası şu karşıda görmüş olduğunuz istinat duvarının üst kısımlarına kadar olduğu gibi suyla dolardı. Arkadaşım yakınlaştırabilirse eğer istinat duvarını size de göreceksiniz. Üst kısımlarına kadar olduğu gibi suyla dolu olan bir alan ve şu an biz de yine arka kısımda kalan istinat duvarının üzerindeyiz. Bu alan olduğu gibi suyken şu an sudan zerre miskal hiçbir şey kalmadı. Tabi tarihin çeşitli dönemlerinde kuraklık tabii ki de yaşanabiliyor. Bu olağan bir durum ancak bu tarihi 5000 yıl olarak adlandırıyor bu çevrede yaşayan insanlar. 5000 yıldır böyle bir kuraklık görülmedi. Tabi dileriz ki bunun seneye tekrar dolması, çünkü konumu itibariyle dolabilecek bir mesafede dağların yamacında olduğu gibi. Ancak umarız bu gölde dolacaktır tekrar ancak dediğim gibi 5000 yıldır böyle bir kuraklık görülmedi. Defaten gelmiş bulunmaktaydı daha önce buralara. Kendisi de burada geldiği zaman suyun seviyesiyle ilgili bir şeyler söyleyecekti bizlere. Orhan Bey, siz neler söyleyeceksiniz burası?
Ben gördüm, çok üzüldüm. Geçen sene bu geldik buraya, su ta buralara kadar komple doluydu. Yıllardır bu göl böyle dolu. Ama bu sene bir yerde su kalmadı. Bir de bu hepsi kurudu gitti. Yazık, çok yazık oldu. İnşallah peki tekrar dolar.
İnşallah. İnanın ben de burayı gördüm, içim acıdı. Böyle ağlayacak gibi oldum diyorlar ya, gerçekten öyle bir hüzün içerisindeyiz. İnşallah en yakın zamanda eski seviyesine ulaşacaktır.
İnşallah, inşallah.
Bunu umutla söylüyoruz, bekliyoruz inşallah.
Evet.